İnsan olarak mesela bizim amacımız, dünyaya geliş amacımız şudur. Yani bir şeyleri karar verip veya başarıp başarmama değil. Bu olmuş bitmiştir. Biz bu olmuş bitmiş olan olayın niye bu karar? Mesela bize bir seçenek sunuldu. Biz cennet veya cehennemi hangi karardan dolayı seçtiğimizi öğrenmek için buradayız. Yani e, buradaki şu an geçmiş, Allah geçmiş ve gelecek ilmine sahiptir. Bu kader ilmi de dahil olmak üzere. Ama e, bu pagan ritüellerinde dünyanın dönüş, özellikle sonbahar ve ilkbahar dönemlerinde e, belirli ayinlerle, belirli insan kurbanlarla, yani hayvan değil arkadaşlar, o hayvan kurban olarak adledilir de aslında temelde insan kurban edilir. Ki şu anda o e, sistemde devam etmekte insan kurbanı. Özellikle bu sonbahar, şu anki içinde bulunduğumuz aylar da dahil olmak üzere bu dönemlerde bazı e, dünyanın kendi içinde e, tabii ki dünyada yaratılan tek varlık biziz. Bu Allah'ın ilmine bizim e, çok büyük bir saygısızlık olur. İşte sadece bizi yaratmış demek, bu dünyada veya varlıkla, varlık aleminde sadece bizim olduğumuzu söylemek çok büyük bir yanılgıdır. Veya sadece cinnileri, sadece melekleri söylemek de çok büyük yanılgıdır arkadaşlar. Onca galaksi, onca trilyonlarca galaksiden bahsediliyor. Bunların hepsini sırf biz e, teleskopla izleyelim diye Allah yaratmamıştır tabii ki de. Mesela e, gökyüzüne baktığımızda gökyüzündeki yıldızları sadece mehtapta, e, mehtaplı bir gecede yıldızlara bakmak için yarattığını düşünmek ve o fezanın büyük derinliğini sadece Allah yarattı ve biz de burada bunun bir hava boşluk olduğunu güzel bir mehtaplı gecede izleyelim, güzellik olsun diyor. Tabii ki güzeldir. Allah'ın yarattığı her şeyde bir güzellik vardır. Ama e, bu ondan değil. Yani e, sadece güzellikten değil. Orada farklı ilimler var. Mesela Mısır e, daha önce yanılmıyorsam e, NASA'da yapılan bir araştırmaydı. Mısır dönemine ait ses e, sinyalleri bulundu arkadaşlar. Yani bunu bizim kendi inancımızla birleştirdiğimizde, Mısır inan e, birleştirdiğimizde hani biz